Evet, light bir konuyla başlayalım isterseniz. Beklenenin aksine arkadaşlar, Cumali Ceber 666 filmi gişede çakılmış. İlk hafta 9000 seyredilmiş ve şu anda da 18.000 diyorlar. Ben box office'ten baktım, 14.000 civarında gösteriyor. Yine de kar sayılır mı? Çünkü biliyorsunuz gittikçe daha ucuza çekiliyor bu filmler. Cumali Ceber abi demiş ki eğer 50.000'e ulaşırsa dördüncüsünü de çekerim. 50.000'e ulaşacak mı? Göreceğiz. Şimdilik zor gözüküyor. Tabii şunu diyebilirsiniz, çok fazla reklamı yapılmadı ama dağıtımcı firma CJ Entertainment. Böyle filmleri sırf para hırsıyla alıp alıp dağıtırsanız, tamam farkındayım, popülistlik güzel bir şey. Sizin de para kazanmanız lazım da bir alt sınırınız olmalı. Yani şey düşün, tamam leş bir hamburger yapılıyor mesela. Herkes alıyor, sen de herkes alıyor diye bunun franchise'ını alıyorsun ama adam ondan sonra bir hamburger yapıyor, iyice artık ucuza kaçmış. Sen bunu görüyorsun. Bunu gördüğün halde gene bunun franchising'ini alıyorsun. Başına geleceklerden sen sorumlusun. Ne olacak ki, adamların sonsuz parası var yani. Tüh ya, zarar ettik demişlerdir, bir sonraki filme geçmişlerdir. Gerçekten çok fazla seyredilmemesi ilginç. Sizce ikinci filmi beğenmedikleri için mi? Benim kafamda bir ihtimal daha var arkadaşlar. Afişte Cumali Ceber dine dönmüş, böyle eli tesbihli kafası takkeli biri gibi. Konusunda da öyle yazıyor. Bir rüya görmüş, rüyadan sonra dine dönmeye karar vermiş. Ben şu ihtimali de düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi giden kesim belli. Zaten bunu herkes biliyor. Cumali Reis de biliyor. Gerçek adının Halil Söyletmez olduğunu biliyorum ama ben Cumali diyeceğim. Ben onu öyle tanıdım, öyle sevdim. Başka skeçlerini bilmiyorum. O kesim arkadaşlar o afişi gördükten sonra ulan biz buna girmeyelim günah demiş olma ihtimali yüksek. Ben şeyi merak ediyorum. Sinemalar acaba genel olarak da azalıyor mu? Çünkü ben hep söylüyorum, sinemalar azalarak bitecek. Ulan eskiden de sinema vardı ya falan denecek ve sinema tamamen ölmese de nostalji olarak kalacak artık. Tramvay falan gibi. Millet nostalji olsun diye gidecek. Bunu şu anda da görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de sinemalara gelen filmlere bakın. İyi filmlerin birçoğu gelmiyor. Şu an neler geliyor biliyor musunuz? Çok çok ünlü filmler geliyor. Nasılsa giden olur diye. Geri kalan da silme Türk film. Türk film ucuz ya. Yani sen girerken aynı bilet parasını veriyorsun ama adamlar daha ucuza alıyor. Seyredilme olarak da çok fazla fark yok. Hatta bazı Türk filmleri daha çok seyrediliyor. O yüzden şu anda bile zaten bir sinemaya niyetli bir şekilde gitseniz 8 tane salon var. 8 tane salon var. 6 tane salon var. Bunların arasından girecek film bulamıyorsunuz ya. Çok ilginç değil mi? Nasıl olabiliyor? Çünkü o 8 salonun 3 tanesi Recep İvedik falan böyle. 2 tanesi Cumali Ceber. 2 tanesi geçen sene seyrettiğim film falan. Sen seyretmişsin, bir sene geçmiş, vizyona anca geliyor. Bir tanesi Ah Canım neydi lan? İki Gözüm Ahmet. Bir tanesi BKM'nin çıkarttığı bir film.
Çıkarttığı derken yani ürettiği anlamında, yanlış anlaşılmasın, çıkarttığı bir film. Sinema salonları yavaş yavaş o yüzden ölecek. Yani benim ileriki daha profesyonel olarak çekmeyi düşündüğüm filmler için bile sinema salonu hedefim yok. Şimdiki için zaten yok. İlerkiler için de yok. Ha olur, tanıdığımın tanıdığı falan çıkar, gel abi koyalım sinemaya der. CJ Entertainment falan alın derim. Ama biliyorsunuz bir de indie dağıtımcılar var. Onlara hiç verme daha iyi yani. 2006 yılında ilk YouTube'a video yüklemeye başladığımızda millet ne yapıyor bu herif diyordu. Bu ne lan diyordu. Şimdi de benim kafamda şu var. Hiçbir şey olmasa bile üyelere özel, mesela standart üye ve üzeri olarak uzun metraj filmleri yüklemek. Birçok yerde filmi parayla satın alabiliyorsun mesela YouTube'da, Vimeo'da. O sistem şu anda Türkiye'ye geldi mi bilmiyorum. Türkler böyle bir şey yapabiliyor mu bilmiyorum. Varsa onu da yaparız. Yapılacak bir şey bulunur illaki yani. Onun haricinde tabii ki gala muhabbetine büyük şehirlerde birer kere böyle gösterim yaparız. Bağımsız sinemalarda. İzmir, İstanbul, Ankara gibi yerlere tanıdık ayarlayabileceğimi düşünüyorum. Antalya, Bursa vesaire oraları da zorlarız. Eskişehir. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Millet artık ok gibi filme doydu mu? Fragmandan gördüğüm kadarıyla birbirinin aynısı olmasın diye her seferinde daha ekstrem olurlar ya. Bunda da yine ekstrem olmuşlar. Belki milletin midesi kalktı o bok sahnelerinde falan. Bilemiyorum. Milletin tadı da kalmadı biliyor musunuz? Çünkü böyle filmlere gitmek için önce AVM'ye gitmek lazım. Yani ulan Cumali Ceber'in yeni filmi çıkıyor hadi toplanalım gidelim demez insanlar genelde bu tür filmler için. Şöyle olur. Zaten arkadaşlarla toplanıp AVM'ye gidersiniz. Gittiğiniz zaman orada o oyunlarda oynarsınız. Araba maraba böyle yerler var ya. Air hockey falan. Orada işte food court'ta yemek yersiniz. Ondan sonra dersiniz ki hadi sinemaya girelim. Şimdi o bir lüks. <laughs> AVM'ye gitmek, orada böyle air hockey oynamak, orada yemek yemek, bunlar büyük lüks şu anda. Yalnız millet atar yapmaya doyamamış. Hala aynı laflar. Hayatımda bu kadar kötü bir film görmedim. Olamaz böyle bir şey. İşte filmimsi. Artık alışmadınız mı arkadaşlar? Kaçıncı oldu bu yani? Ben yazdım şimdi fragmanın altına artık sal şu filmi YouTube'a diye. Tabii Cumali Reis'in elinde olan bir şey mi onu da bilmiyoruz. Az seyredilmiş olmasının birkaç iyi yanı var. Birincisi belki de, belki de bu tür büyük dağıtım şirketleri lan acaba kaliteli işlere mi önem versek falan diye düşünebilir. Yani şöyle bir şey var sonuçta arkadaşlar. Biz hani kendi aramızda arkadaşlarla falan çektik. Set ekibimiz 5 kişi oluyor genelde. Ve ben farkındayım çektiğim filmin amatör bir film olduğunun. Ama bu filmle kıyasladığım zaman lan bayağı profesyonel, bayağı yüksek prodüksiyon bir film kalıyor. Şimdi diyeceksiniz neden böyle bir filmle kıyaslıyorsun? Abi diyorum ya, CJ Entertainment almış filmin dağıtımını. Nasıl oluyor bu işler? Çünkü ben kendim için diyordum hayatta beğenmezler diyordum. Ama yani demek ki kaliteye çok bakmıyormuş iş. Ha bazen soruyorlar. Abi diyorlar işte böyle büyük bir yerden dağıtımcı ayarlayabilirsen tanıdık falan. Bu filmi de şu an çektiğim filmi de verir misin? Şöyle bir sıkıntı var. Format olarak alınabilir mi onu tam bilmiyorum. Daha önce de demiştim ya mesela çok amatörce hatalar yaptık. Bir tane çocuk var mesela, çocuğun üstünde Spider-Man tişörtü var. Bunlar sıkıntı yaratabiliyor. Ya da başka bir çocuk var, arkada BTS grubunun posteri var falan.
Bunlar sıkıntı yaratabiliyor. Belki blurlayıp alırlar, bilemiyorum. Belki copyright'ını alırlar. Belki telif izni alırlar. Bu tür sıkıntılar da var yani. Sadece beğenip beğenmemeleri de değil. Evet, birinci iyi yanı bu. İkinci iyi yanı da lan seyreden seyretti artık deyip YouTube'a salarlar filmi. Cumali Reis beni dinlediğini biliyorum. Ben ok gibi filmlerin gerçek değerini bilen bir adamım. Verin şu filmi artık YouTube'a da bizim gibi ok gibi filmlerin gerçek değerini bilen insanlar seyretsin. Ben ve seyircilerim gibi. Yunanistan Kültür Bakanlığı bakalım ne kadar muhteşem filmler çekmiş, onu görelim. Evet, sen belki şöyle düşünüyor olabilirsin. İyice artık seviyeyi ayağa düşürdüm, işte milletin kafasına bok falan dökülüyor. Ama ben öyle düşünmüyorum. Ben seviye yükselmiş diyorum. Birincisi, arkadaşının kafasına aşağıya bok dökerek siyasi bir gönderme yapmışsın. Orada Nişanyan'a gönderme yapmışsın. İkincisi, practical effect konusunda da uğraşmışsın. Çünkü sahte bok yapmak kolay değil. Onun yapım aşaması zor. Böyle Şişman Reis'in kafasından aşağıya akıyor. Şişman Reis parmağıyla alıp böyle tadına falan bakıyor. Bir dakika. Sahte bok değil mi?